Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize merhaba. Gençler bugün PUBG oynuyoruz. Birkaç gündür video gelmiyordu. Bunun sebebi ise internet yoktu yani. İnternet gitmişti. Modemin işte internet bitmişti bildiğin. Kota bitmişti. Yani böyle bizim internet sadece sabit böyle duruyor. Espriye bak neyse. Sabit böyle duruyor. O yüzden gençler içindeki 200 GB bitmiş. Nasıl bittiyse bilmiyorum. O yüzden birkaç gündür video gelmiyordu veya bir haftadır diyeyim ben size. Bir haftadır falan video gelmiyordu. Bir hafta böyle şeysiz yaşadık böyle. İnternetsiz yaşadık. O yüzden videolar gelmedi. Böyle. Evet, şu anda PUBG oynuyoruz. PUBG'miz şu anda açılıyor. Açılıyor, açılıyor. Gençler bugün PUBG neler yapacağız? PUBG'de eğlence yerine bakacağız bugün. Eğlence yeri. Ben önceden biliyordum ama size de göstereyim bilmeyenler için. Eğlence yeri var gençler bir tane. Oraya bakacağız. Daha sonra oradan neler yapabiliriz? Birileriyle vs atabiliriz oradan. Bilmiyorum başka neler yapabiliriz bilmiyorum. Bu arada bende de doğuştan düellocu şey var. Eğlence parkında. Doğuştan düellocu unvanı var. Evet, oradan bakacağız. Şimdi isterseniz ilk öncelikle eğlence parkına bakıyoruz. Şimdi nereye bastığımı göstermedim. Birazdan gösteririm. Evet. Açılsın diye. Açıl, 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 açıl. Evet. Açılıyor. Açılıyor, açılıyor. Açılıyor gönlümün efendisi. Gençler, ben yüzümü 50 abonede göstereceğim demiştim. Şu anda kimse abone olmuyor. İzleyenler bir abone olursa çok sevinirim ya. Hadi izleyenler bir abone olursa çok sevinirim. Mesela şu anda en fazla izlenmemiz 12. Hey, niye 12 bilmiyorum. Mesela abone olun ha. Hadi. Bir zahmet bak oradan abone ol tuşuna basacaksınız. Ve oradan abone ol tuşuna basacaksınız ve oradan da şeye basacaksınız. Oradan da zile basacaksınız. Hadi be. Hadi abone olun. Çünkü gençler yüzümü göstereceğim. Yani yüzümü merak edenler abone olur diyeyim. Şuradan bu arada ben de silahlar seçiyorum.
Sesini açtım. Evet. Şuradan bir tane daha ağrı kesici alalım. Bir de bir tane daha enerji içeceği. Daha enerji içeceği gelmedi. Heh. Hop, ağrı kesici full olmuş. Enerji içeceği alacağız full. Evet. Bitti herhalde. Evet, bitti. Biz yine de şuradan yine de şöyle alalım. Adrenalin falan alalım. Lan. Buradan M416 aldım. Tamam. Şuradan mermilerini. Lan vicdan retçi o hangi şey? Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Bye bye. Şuradan AKM alalım. SLR falan var ama ben AKM alacağım. M416. Şu anda diyenler bana M416 o M762 diyecek. Yanlış söyledim. Evet, AKM'mizi aldık. Şunu da atalım. Tamam. Bitti. Evet, şuradan buradan bir tane bundan. Bir daha gelecek o. Bir de şunu. Lan onu sen mi aldın? Evet. Pislik varmış. Alev gizli otu diyor. Kompansatör diyor. Dipçik diyor. Bunu da aldık. Başka ne lazım? Ne lazım? Dertepe nispeten azalır diyor. Tamam. Bu da tamamlandı. Buradan AKM'mizi alalım. Lazım, sen burada oyun mu oynuyorsun? Ben de gidip şurada oyun oynayacağım. Bakın şurada. Tabii bize dürbün yok. Neyse. Ben dürbünsüz de oynarım kardeş. Bakıyorum. Lan hayır. Bakalım. Ha, oynuyorlar evet. Ben bakayım. Bunlara bak bu. Bak şurada geliyor bak bu. Bu pislik burada bak. Burada lan. Şşş. Nereye gittin lan? Ben maçı anlatayım bari. Evet şimdi muhteşem bir mücadele dönüyor. Mavi takım burada. Kırmızı takım da burada.
Mavi takım burada. Tekrardan söylüyorum. Kırmızı takım da burada. Muhteşem bir maç olacak. Öyle düşünüyoruz. Şu anda kırmızı saldırıyor. Mavi kafasını çıkartmıyor. Evet, kırmızı çöktü oraya. Şimdi kırmızı bariyerlerin oraya çöktü. Şimdi mavi oradan nişan alıyor. Evet. Kırmızı, kırmızı. Mavi ile kırmızı yanına. Evet, ne oluyor şimdi? Şu anda ve kırmızı mavi takımı düşürmeyi başarıyor. Ve tekrardan başlıyorlar. Mavi direkt saldırmayı düşündü. Kırmızı nerede? Kırmızı nerede görmüyorum. Evet. Evet. Kırmızı burada, mavi de burada. Ya bu kırmızı, bu mavi. Neyse. Kırmızıyla mavi çatışıyor şu anda. Kırmızıyla mavi, evet. Evet. Ve kim kimi düşürdü? Bitti mi? Bitmiş. Koş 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 koş. Ben de oynamak istiyorum. Bitti lan. Evet, bitti. Koş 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 koş. Ben de oynayacağım. Koş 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 koş. Arkadaşlar unvanıma bakın. Doğuştan düellocu diyor. Evet. Ne diyor? Oha, Azerbaycanlı kardeşimizle yapıyoruz. Evet, sıradayız şu an. Süren bitecek lan, hadi hızlı oynayın. Eğlence parkı süren bitecek. Lan. La can dostu musun sen? Manyak. Ne oluyor? Şu an kim? Ah, ah. Bu kırmızı. Şu da mavi, evet. Şimdi mavi, mavi, dur, kırmızı şu. Pembeli, mavi de bu. Tamam. Ne oldu? Bir şeycik anlamadım. Evet. Şimdi sıra bizde. Bak benim kızıma bak, bende AKM var. Oo, QBZ. Sevdiğim silahlardan birisi. Nerede? Şuradan gelecek. Şuradan. Gel hadi koçum. Gelmiyor musun bebek? Ne oluyor abi? Nerede? Ha, gördüm. Gördüm, bir dakika. Gördüm. Ama şuradan bir şey yapmayı düşünüyorum. Gördüm. Aman aman aman. Ananı ananı ananı. Oy! Minnak canlı kazandım. Minnacık canlı kazandım abi. Minnacık canlı kazandım. Ay, ödüm patladı. Bir dakika. Bu ne ya? Bu silah hiç sevmiyorum. Minnacık canlı kazandım gençler.
Aman. Pislik seni. Pislik. 1-1. Buraya mı geleceğim? Aha evet, buraya geliyor, buraya geliyor. Gördüm. Gördüm seni çocuk adam. Ah üstte. Üstte. Üstte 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 üstte. Aa bak. Çıktı manyak, çıktı manyak. Nereye kaçtı o? Ben senin yanına gelmez miyim? Buraya mı atladın? Ha gördüm seni. <laughs> Güzel. Oo! Pislik elmastaymış o. Ama yine de kazanmayı başardık. Ne diyor, ne diyor? Kaçıncıymışız biz? Kaçıncıymışız biz? Evet. Şimdi bir çatışma daha yapılıyor. Kırmızı hangisi, mavi hangisi bilemedim. Mavi nerede? Bak mavi nerede? Ben de mavi arıyorum şu an. Pembe çok sakin oynuyor. Ah mavi gördüm, mavi gördüm. Arkacı o, arkacı manyak. Allah. Evet mavi şu. Kırmızı da bu. Tamam. Evet şu anda mavili nerede göremiyoruz. Kırmızılı. Kırmızı şu anda buraya yapıştı. Mavili de burada geliyor. Evet şu anda büyük bir çatışma olacak gibi inanıyorum. Evet şu anda güzel bir çatışma oldu. Kim kazandı? Bakıyoruz ekranlardan. Kim kazandı? Şu anda 1-1. Şu anda 1-1 evet. Mavili orada. Kırmızılı da nerede? Kırmızılıyı göremiyoruz. Mavili burada. Sanırım. Şurada. Hop. Evet. Ne yapıyorsun lan manyak? Manyak sen. Kim kazanıyor? Bilmiyorum. Evet. Gençler şu anda 12 dakika burada geçti. Bizim sıramız hala gelmedi. Ha biz yokuz zaten. Arda Polat. Ben sana yapacağım kardeş. Hadi bitecek inşallah. Ne kısmımız mı kıs kısmımız mı? Evet. Benim söyleyişim de böyle kardeşim. Ne yapıyorsun lan sen burada? Sen nereye ateş ediyorsun? Bir dakika, sen nereye ateş ediyorsun? M416 ile nereye ateş ediyorsun? Nereye ateş ediyorsun?
Kim ateş ediyor da? Şuna birisi bana ateş mi ediyorsun lan sen bana? Oha! Ne oldu lan? Oğlum ben bayılttım gibi. Başıma ne geldi? Ben oynuyorum. Bunu patlatabilir miyim lan? Hop. Ha? Hop. Sen, ah, eyvallah. Şimdi nasıl olacak? Ya bitti mi ya pislik? Benim sıram ne zaman gelecek acaba? Benim VS atma sıram. Ama ben de çıktım. Selamun aleyküm. Burada bir tane ben girdiğimde bugün grafiti vardı. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bitti mi? Bitmemiş ya, bitti mi? Ne kadar kalmış? Oha. Daha 0-0. Gençler bayağı bekleyeceğiz gibi geliyor. Siz de 14 dakika beklettim yani. Aha, ikinci sıradayız. Çok güzel. Çok güzel. Siz de gençler beklettim, o yüzden özür. Evet. Herkes rastgele taarruz tüfeğiyle giriyor arkadaş. Ne oluyor yani? Ne oluyoruz yani? Evet. Sırada biz varız. Çok güzel, hemen giriş. Oğlum bak beni kızdırma lan. <laughs> 4x'inde geldi. Aa, yine QBZ abi, yeter ya. QBZ yeter. Aa. QBZ yeterli. Bu nereden gelecek? Buradan mısın değilsin. Ben seni göreceğim. Neredesin? Ama burada mıydın? Abi hiç güzel oynayamıyor ki ya. O zaman 46 seviye olduğundan emin misin? Aa, Scarl yine benim. Sen buraya gelecek. Lan gelmeyeceğim buraya. Yok. Burada değilsin. Her tarafa saklanıyor olabilir bu pislik. Bu arada Azerbaycan kardeşimize pislik dedim. Kardeşim yani. Aa, şurada bir şey gördüm. Burada mısın? Evet. Nereye saklandın kardeşim benim? Burada mısın? Aa, değil. Aa, burada değil. Aha.
Çok kırmızılık gördüm. Aa, burada saklanabiliyormuş lan. Oğlum nerede saklanıyor bu, gösterirsenize. Oğlum bak. İyi saklanmışsın. Seni... Aha gördüm seni. Fena. Fena sıktı. Fena sıktın, kabul ediyorum. Fena sıktın. Oy beni öldürecek. Öldürmedi. Öldürmedi. Beni. Hayır abi. Sen de canın çok az lan, değil mi? Sen de canın çok az. Onun da canı çok... Aha. Şimdi bittiniz.
Sar beni baştan yine, su olup aksan bile sevgilim.
Ve fena saklanıyor bu çocuk. Çıldırtacak beni. Nerede? Nerede? Neredesin? Neredesin? Karşıma gösterme kendini ya. Yok, saklanmakla oyun olmaz. Erkek gibi çıkacaksın karşıma. Burada bu 2'de bitiyordu değil mi? Burada mı? Yok. Bismillah bismillah. Ha. Bismillah bismillah bismillah. Bu kelamon gibi çocuk ha.
Bir gülüşün bile
Ciddi diyorum. Ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Çok iyiydi lan. Bu kelamon gibi çocuksun kardeşim. Teşekkür ederim. Evet. Kaçıncı sıradayız? İki tane win aldım ya. Evet. Yakıt. Aa, üçüncü sıradayız. Üçüncü sıradayım lan ben. Evet. Ne kızımızın kıskı. Evet, onunla yapıyoruz. Ne kızımızın kıskı. Şu anda birazdan onunla yapacağız. Neyse, fısk fısk diye sesler geliyorsa özür dilerim. Gelmiyorsa da geberin. Aa, şuraya A yazacağım. Benim ismim de Alper. Bok gibi. Hayır. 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 Şimdi hemen bitme sırası değil. Evet. Evet. Evet, güzel oldu. Biraz kuyruğu uzun oldu ama ne de güzel. Ulan bu burada. Ona mermi attı. Alınabiliyor mu? Anlamıyor lan salak. Nerede abi? Burada mı? Yok. Nerede? Nerede? Aa, gördüm seni.
Bitti.
We thank our contestants for bringing us such a thrilling match.
Değil mi? Bitti. Evet bitti. Tamam. Hemen giriyoruz. Karşım. Ya. Aha, AKM çıktı. AKM çıktı. Burada mı geleceksin yoksa? Burada mı? Ay gördüm gördüm gördüm.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana
Evet abi. Oh, kafadan vurdum. Sen nereye sıkıyorsun? Yine AKM abi yeter. Aa, polis yeleği. O yüzden çok vuruyormuş. Neredesin? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Hayır ya, pislik. Pislik seni, pislik. Kübeze. Çok severim. Buradan geleceksin yine. Değil mi? Aa. Buradan niye gelmiyor? Manyak mısın oğlum sen? Abi döndüremiyorum ki. Yavaş dönüyor. Neredesin kral? Umarım burada değilsindir. Ha, gördüm. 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 Hop. Bu keleman gibi çocukla savaştım. Sen de
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Ah. Sen miydin lan? Ana. Ana. Pislik. Gerizekalı. Gerizekalı. Çıldırıyorum. Gençler ya. Çıldırıyorum. Evet. İkinci yaz. İkinci yaz. İkinci yaz. Bakın bu benim. Bak bak. Şu benim. Bak ikinci yazan var ya, o benim. Gençler neyse. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. 21 dakikadır oynuyoruz. Ama bak. Bakın lan. 21 dakikadır oynuyoruz. Ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Baş tacı. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz gençler. Bir sonraki videolarımızda ne yaparız bilmiyorum. Ve buraya düşmüş oldular. Buradan çıkmanız için. Ah, kardeşim senden buraya düştün. Dur ben de sana döneyim.
Kardeşim. Helalsin. Bir dakika. Ah. Eyvallah be. Eyvallah kankam benim. Evet gençler. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Bay bay. Kardeşim ben ne biliyor musun? Kısa tekerlerini patlatacağım ben. Mis gibi çocuğa benziyor. Sen tekerlerini patlatacağım ben. Sen tekerlerini patlatırım. Geçen bizim ananı patlattım. Aha. <laughs> Gel. Sen de patlatayım. Patladım. <laughs>
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana. Sevgilim, yazdığım son satır bu sana. Sarıl da artık bitsin bu hasret.
Neyse gençler, çok fazla uzattım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ve pislik. Ve bay bay. Şimdi şuradan tekerlerini patlatayım. Ve bay bay arkadaşlar. Bu videodan sonra da belki başka video gelebilir veya yarın gelebilir o video. Sabah atacağım gençler video. Yarın, eğer yarın çekersem eğer video, sabah atacağım. Çünkü canlı derslerim başlıyor sabah. Ama işte akşama doğru canlı derslerim başlıyor. O yüzden neyse. O yüzden sabah atmayacağım. Neyse. Gençler görüşürüz ve bye. Dur sizi şöyle yaparak vedalaşayım. Hop. Görüşürüz. Şuraya iyi bakın. İşte. Ben sizi bu kadar çok seviyorum. Evet. Görüşürüz ve bay bay.